Bugün, bilim dünyasının en büyük isimlerinden biri, Michael Faraday'ı keşfe çıkacağız. Elektrik ve manyetizma alanındaki devrim niteliğindeki buluşlarıyla Faraday, modern bilimin temellerini atan isimlerden biriydi. Ancak onun hikayesi sadece büyük başarılarla değil, aynı zamanda azim, cesaret ve başarma isteğiyle de şekillendi. Michael Faraday, 22 Eylül 1791 yılında Londra'da yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Eğitim fırsatlarından yoksun olmasına rağmen, merakı ve öğrenme azmi onu erken yaşlarda farklı bir yola sürükledi. 14 yaşında bir kitap ciltleyicisinde çırak olarak çalışmaya başladı. Burası onun bilimle tanıştığı yerdi. Ciltlediği kitaplardan birinde bilimsel çalışmalara olan ilgisi ateşlendi. Genç Faraday, devrimci bilim insanlarının kitaplarını okudukça, bir gün kendisinin de aynı yolda olacağına dair büyük bir inanç geliştirdi, özellikle fizik kitaplarını büyük bir tutkuyla okuyordu. 1812'de 20 yaşında Faraday Royal Institution and the Royal Society'den ünlü İngiliz kimyager Humphry Davy ve City Philosophical Society'nin kurucusu John Tatum'un konferanslarına katıldı. Daha sonra Faraday, Humphry Davy'ye bu derslerde aldığı notlardan yola çıkarak 300 sayfalık bir kitap gönderdi. Davy, Faraday'a verdiği cevapta nazik ve olumluydu. Davy 1813 yılında azot triklorür ile bir kazada görme yetisine zarar verdiğinde, Faraday'ı asistan olarak almaya karar verdi. Tesadüfen Kraliyet Enstitüsü'nün asistanlarından biri olan John Payne, görevden alındığında Sir Humphry Davy'den yedek asistan bulması istendiğinde, 1 Mart 1813'te Kraliyet Enstitüsü'ne kimya asistanı olarak Faraday'ı atadı. Faraday, en büyük başarılarını elektrik ve manyetizma alanlarında elde etti. Faraday, kimya alanında da yoğun bir şekilde çalıştı. Uygun bir ısı kaynağı olarak dünya çapındaki bilim laboratuvarlarında kullanımda olan Bunsen brülörünün erken bir biçimini icat etti. Benzen gibi kimyasal maddeleri ve klor gibi sıvılaştırıcı gazları keşfetti. Gazların sıvılaştırılması, gazların çok düşük bir kaynama noktasına sahip sıvıların buharları olduğunun tespit edilmesine yardımcı oldu ve moleküler agregasyon kavramına daha sağlam bir temel verdi. 1820'de Faraday, karbon ve klordan oluşan dört bileşiklerinin ilk sentezini bildirdi ve sonuçlarını ertesi yıl yayımladı. Faraday ayrıca 1810'da Humphry Davy tarafından keşfedilen klor klatrat hidratın bileşimini de belirledi. 1821 yılında ilk elektrik motorunu yaparak elektrik akımının manyetik alanlarla etkileşimini keşfetti. Ardından 1831'de manyetik alanın elektrik akımına dönüşebileceğini gösterdi. Bu da elektrik jeneratörlerinin temelini attı. Ancak Faraday'ın en büyük keşiflerinden biri elektriksel indüksiyondu. Bu buluş, elektrik enerjisinin üretimi konusunda devrim yaptı ve modern elektrik mühendisliğinin temel taşlarını oluşturdu. 1847 yılına gelindiğinde Faraday, altın kolloidlerin optik özelliklerinin karşılık gelen dökme metalinkilerden farklı olduğunu keşfetti.
Bu muhtemelen kuantum boyutunun etkilerinin bildirilen ilk gözlemiydi ve nanobilimin doğuşu olarak düşünülebilir. Faraday, hayatı boyunca pek çok zorlukla karşılaştı. İleri düzeyde eğitim alma imkanı yoktu ve bilim dünyasına girmek de kolay değildi. Ancak pes etmedi. Üniversite eğitimi almadan kendini deneylerle ve gözlemlerle geliştirdi. Faraday, kendine güvenerek bilim dünyasında saygın bir isim haline geldi. Faraday, bir bilim insanı olarak sadece buluşlarıyla değil, aynı zamanda insanlara ilham veren bir figür olarak da tanındı. Birçok ödül ve onur kazandı. Ancak onun için en büyük ödül, bilimin gelişmesine katkı sağlamak oldu. Günümüzde Faraday'ın buluşları ve teorileri, elektrik mühendisliği ve fiziğin temel taşlarını oluşturuyor. Faraday, hayatı boyunca sürekli olarak bilimin halka mal olmasını savundu ve laboratuvar çalışmalarının yanında halka açık dersler vererek bilimi geniş kitlelere öğretmeye çalıştı. Bir zamanlar Faraday, bir gösteride deney yaparken halkın karşısına çıkmıştı. Herkes büyülenmişti. Fakat bir gün, bir bilim insanı ona sormuştu. Bu deney ne kadar faydalı? Faraday cevap vermişti. Bunu bilmiyorum. Ama bir gün bu keşiflerin ne kadar değerli olduğunu göreceksiniz. Bu cevap, Faraday'ın bilim dünyasında nasıl bir iz bıraktığının bir göstergesidir. O, keşiflerinin gelecekteki önemini her zaman bilerek, sadece bugünü değil, yarını da düşünerek çalıştı. Michael Faraday, hayatı boyunca karşılaştığı zorluklara rağmen, bilimsel merakı ve azmiyle unutulmaz bir miras bıraktı. Onun hikayesi, bir insanın ne kadar azimle çalışırsa, ne kadar güçlü bir iradeye sahip olursa, dünyanın şekil değiştirebileceğini gösteriyor. Faraday'ın bilimsel mirası, bugün bizlere yol gösteriyor ve onun hikayesi, bir bilim insanının azmi ve tutkusu sayesinde neler başarılabileceğini kanıtlıyor.